Değerli milletvekilleri, biliyorsunuz EYT'liler 23 yıldır haklarını arıyorlar. Ama her seferinde haksızlığın alasıyla muhatap oluyorlar. Her seçim zamanında söz alıyorlar ama her seferinde arkasında durulmayan sözlerin hüsranına uğruyorlar. İtilip kakılıyor, yok sayılıyor, mağduriyetleriyle bir başlarına bırakılıyorlar. Torun sevecekleri yaşta hayatlarını sürdürebilmek için ağır şartlarda çalışıyorlar. Yaş sebebiyle iş bulamıyorlar, emekli olamıyorlar. Primlerini ödemelerine rağmen sağlık hizmetlerinden yararlanamıyorlar. Emeklilik şartlarını doldurmalarına rağmen yaşı beklemeye mahkum ediliyorlar. İşte o nedenle bugün milletin kürsüsünde uğradıkları büyük haksızlık karşısında azimle mücadele eden EYT'li kardeşlerimizi dinleyeceğiz. Erhan Usta'yı da EYT'li sayabiliriz değil mi? Evet. Levent Atacan aramızda. Buyur Levent kardeşim. Söz de kürsü de senindir. Söz de kürsü de EYT'lilerindir.
<clears throat> Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Sayın Genel Başkanım, sayın milletvekilleri, sayın konuklar, çok değerli EYT'li kaderdaşlarım, hepinize merhabalar diyerek saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Adım Levent Atacan, 52 yaşındayım. Belki göstermiyor olabilirim, biraz minyon tipliyim. <laughs> Bazen metnin dışına çıkıyorum. Spontane konuşmayı seviyorum açıkçası. 7 aydan beri işsizim, hizmet sektöründe çalışıyordum. Ben de 23 yıldan beri mağdur edilmiş, şu anda sayıları 4,5 milyon olan EYT'li yani emeklilikte yaşı takılanlardan biriyim. Hepinizin bildiği gibi 23 yıldır mağdur edilen biz EYT'liler anamızın ak sütü gibi helal olan emeklilik hakkımız için mücadele ediyoruz.
Ve sonuç alıncaya kadar mücadele etmeye de devam edeceğiz. Yine bildiğiniz gibi 8 Eylül 1999'da hukuksuz bir şekilde tabiri caiz ise maç oynanırken kural değiştirilerek haklarımız elimizden alındı ve edilmeye de devam ediyor. Çözüm üretilmiyor. Az önce de dediğim gibi 7 aydır işsizim. 2001 yılında işi bıraktığımda 2825 lira asgari ücret alıyordum. Ekonomik şartların getirdiği sorunlarla eşinden ayrılmış ve bir çocuğu olan tek başına yaşayan biriyim. Tek başına olmama rağmen bu asgari ücretle geçinemiyordum. Zaten İstanbul gibi bir şehirde asgari ücretle geçinmek imkansızlığını hepimiz biliyoruz ve yaşıyoruz. Şu anda yıllarca bizlerden kesilen işsizlik sigortasından bağlanan 1127 lira işsizlik sigortasıyla yaşamımı idame ettirmeye çalışıyorum. Yanlış duymadınız, 1127 lira. Geçen sene 1500 liraydı ama pandemide çalışmadığımız için bu rakam 1127 liraya indi ve şu anda bu parayla hayatımı geçindirmeye çalışıyorum. Bir evladımın geleceği için planladığım bir miktar aldığım kıdem tazminatından geçimimi sağlamaya çalışıyorum. Bu para yetmediği için kıdem tazminatından ilave kaynak aktarıyorum geçimim için. Kirama bile yetmiyor çünkü bu para. 4 kişilik bir aile değil ki 2 kişinin bile geçinemeyeceği ağır zor şartları taşımaktan biz emekçiler, EYT'liler yorulduk. Sebep olanlara hakkımızı helal etmiyoruz. Bu işsizlik maaşı ve kıdem tazminatım bitince ne yapacağımı onu da bilmiyorum açıkçası. Diyeceksiniz ki git çalış. Niye çalışmıyorsun? 52 yaşında olup her kapının yüzüme kapandığındaki halimi görmenizi isterim. Devlet kurumu ya da özel kurum da olsa iş ilanlarında 35 yaşını 40 yaşını aşmamış eleman aranırken ben buradan bu kürsüden hükümetimize, bütün siyasi partilere soruyorum. Ben ve benim gibi olanlar, yani kaderdaşlarım ne yapacak? Ölelim mi, çalalım mı? Soruyorum sizlere. Devletimize emekli et diyoruz, gençsin diyor. İş ver diyoruz, yaşlısınız diyorlar. Biz ne yapacağız? Ortada kaldık.
Benim gibi, hatta benden daha kötü durumda olan arkadaşlarımın varlığını biliyorum. Şahit olanım, evine ekmek götüremeyen, iş aramakla geçen günlerinde sabahın erken saatinden evinden çıkan, ardından harçlık isteyecek kaygısıyla çocukları uykusundayken görmeden evime gireyim diyen kaderdaşlarımı mı sayayım, işsizlik sebebiyle iş bulamayan, intihar ederek en azından aileme maaş bağlansın diyen kaderdaşlarımı mı, yoksa evinden eşya satmaya başlayan kaderdaşlarımı mı dile getireyim? <clears throat> Anayasal hakkımız olan emeklilik hakkımız diyerek çıktık yola. Emekli olsak ne olacak dediğimiz zamanlar yaşar olduk. Emekli abilerimiz, ablalarımızın, kardeşlerimizin yaşam şartlarını gördükçe nereye gidiyoruz diye düşünmekten kendimizi alamıyoruz. Emekliliğimizde bizler de açız, geçinemiyoruz diyecekleriz. Bunun da sebebi aylık bağlama oranları ile emekli maaşlarının 2500 lira bağlanması. Biliyorsunuz bu da 1500 liradan 2500 liraya yeni çıktı. Bu rakamlar sosyal yardım niteliğinde olup umurumuzda değilsiniz denilen rakamlardır. Asgari ücretin dahi 4250 lira iken bunun yarısı kadar emekli maaşı bağlanması hangi akla hizmete uygulanmaktadır? 2500 lira emekli maaşı yaşama öl denilmekten başka bir şey değil midir sizce sorarım. Meclisin kürsüsü olan bu yerden biz EYT'lilere emekli olunca çift dikiş yapacaklar diyenlere seslenmek istiyorum. Aylık bağlama oranlarını eski haline getirerek hayatımızı idame ettirecek ve insanca yaşayacak bir emekli maaşımızla emeklilik hakkımızı verin, biz de çift dikiş yapmayalım. Çalışırken yıprandık, ailemiz, çocuklarımız, yaşamımız, her şeyimiz yarım kaldı. Bırakın da bari emekliler olarak huzur bulalım güzel memleketimizde. Konuşmama son verirken buradan haykırmak istiyorum. <clears throat> Eğer vicdan varsa, eğer kul hakkı varsa, eğer adalet varsa çıksın artık bu yasa, çıksın artık bu yasa, çıksın artık bu yasa.
Bana bu fırsatı verdiğiniz için bütün emeklilikte yaşa takılan kaderdaşlarım adına teşekkürlerimi iletiyorum, saygılarımı sunuyorum. Var olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu kürsü milletimizin kürsüsü. Dolayısıyla daha evvel Gönül Başkan ilk EYT'lilerle ilgili bir sunum yaptığımızda Gönül Başkan aramızda o konuşmuştu. Bugün Levent kardeşim konuştu. Umarım sağır kulaklar duyar. Umarım kararmış gönüller duyar. Aziz milletim, bildiğiniz gibi EYT sorunu esasında 2000 yılı öncesinde emek piyasasına girenlerin kazanılmış emeklilik haklarından mahrum kalması sorunudur. Dikkat edin, kazanılmış hak diyorum. Çünkü iktidar ve ortakları şimdiye kadar bu meseleyi sanki EYT'liler bir ayrıcalık talep ediyormuş gibi sundular. Ama işin aslı öyle değil. Çünkü EYT'liler erken emeklilik değil, gasp edilen haklarını istiyorlar. İktidar gençsin emekli olamazsın diyor. Özel sektör yaşlısın çalışamazsın diyor. Peki bu insanlar ne yapacaklar? Nasıl geçinecekler? Ödedikleri prim günlerinin karşılığını nasıl alacaklar? Yıllardır çözeceğiz diye oyalandıkları haklarına ne zaman kavuşacaklar? Cevap yok. İşte tam da bu nedenle biz İYİ Parti olarak EYT çözüm planımızı oluşturduk. Yapmış olduğumuz analizler ülkemizde yaklaşık 4.7 milyon insanımızın EYT'li olduğunu gösteriyor. Bunun içerisinde yer alan 3 milyon vatandaşımız ise bugün itibariyle hem prim günlerini doldurmuş hem de yaş kriterini tamamlamış gözüküyor. Biz soruna dört temel ilke çerçevesinden bakıyoruz. Birinci ilkemiz hakkaniyetin tesisi. Yani EYT'liler grubu içerisinde yeni bir adaletsizliğe neden olunmaması. Bunun için 4.7 milyon insanımızın tamamının yararlandığı adil bir düzenleme öneriyoruz. İkinci ilkemiz EYT düzenlemesine bakış açımızda gizli. Biz EYT sorununu çözmeye bir sosyal yardım olarak değil, oluşan bir hak kaybının giderilmesi olarak bakıyoruz.
Üçüncü ilkemiz nesiller arası adaleti sağlamaktan geçiyor. Yani bu düzenlemeyi kamu maliyesinin ve sosyal güvenlik dengesinin sürdürülebilirliği üzerine kuruyoruz. Dördüncü ve son ilkemiz ise basitlik ve anlaşılabilirlik. Bu çerçevede yapacağımız EYT düzenlemesinde öngörülen koşullardan yararlanmak için herhangi bir başvuru süre sınırı koymuyoruz. Böylelikle İYİ Parti iktidarında prim gün sayısını doldurmak kaydıyla EYT'li olan 4.7 milyon insanımızın tamamı süreç içerisinde geçiş dönemi emeklilik imkanından yararlanacak. Bu düzenleme bütüncül bir perspektifle mali etkileri analiz edilen bir düzenleme olacak. Dönem içerisinde gerekli mali kaynaklar sağlanarak geçiş dönemi emekliliği düzenlemesinin finansmanında kullanılacak. Bu sayede sosyal güvenlik sistemimizin sürdürülebilirliği zedelenmeyecek. Üstelik EYT çözüm planımızın yıllık maliyeti geçmediğimiz köprüler, kullanmadığımız yollar, gitmediğimiz hastaneler, binmediğimiz uçaklar için yandaşlara ödenen hazine garantilerinin yıllık yükünden daha az olacak. Bugüne kadar iktidar EYT'lilerle ilgili olarak ne doğru bir analiz ortaya koydu ne de kamuoyunu tatmin edecek bir hesabını paylaştı. Onların yüzeysel olarak ortaya koyduğu mali yük hesabı olası bir düzenlemede ortaya çıkacak mali yükü doğru bir şekilde yansıtmıyor. Kendi danışmanına 10 maaş bağlayan Bay Kriz, EYT'li kardeşime çift dikiş diyerek karşı çıkıyor. Yandaşlarının vergi borcunu bir gecede silen Bay Kriz, EYT'li kardeşimin hakkını vermeyi maliyet olarak görüyor. Saraydaki israfın finansmanına gelince asla bitmeyen para, iş EYT'li kardeşime gelince ne hikmetse yok oluyor. Biz hesabını, kitabını yaptık. Geçiş dönemi olarak tanımladığımız bu düzenlemeyi merkezi yönetim bütçesinden finanse edeceğiz. EYT çözüm planımızın ortaya çıkaracağı maliyet, oluşturacağımız ilave kaynaklarla yönetebilir olunacak. Böylece sosyal güvenlik dengesi üzerinde yıkıcı bir etki doğurmamasına da hassasiyet göstereceğiz. Üstelik geçiş dönemi emekliliği haklarından istifade eden vatandaşlarımızın bu haktan yararlanmaları iş gücü piyasasında kalmalarına engel teşkil etmeyecek. Bu düzenlemeyle EYT'li vatandaşlarımız geçiş dönemi içerisinde sabit bir gelir akışına kavuşacak. Ayrıca devletin sağlık imkanlarından tıpkı diğer emekliler gibi hiçbir kısıtlamaya tabi olmaksızın yararlanacak. Bu sayede İYİ Parti iktidarında EYT sorununu tarihin tozlu raflarına kaldıracağız. AK Parti iktidarının 20 yılda çözemediğini iş başına gelir gelmez biz çözeceğiz.
EYT'li kardeşlerimizi yıllardır hasretle bekledikleri haklarına kavuşturacağız. EYT çözüm planımız milletimize, memleketimizi ve tüm EYT mağdurlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu vesileyle Meclis Grup Başkan Vekilimiz Erhan Usta kardeşime, ekibine ve EYT çözüm planımızı oluşturmamızda katkı sağlayan tüm EYT'li kardeşlerimize buradan teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.